Öte kaç öte.
Ne yapacağız Sadıç?
Ne bileyim ben Sadıç be. Gel bakayım buraya.
Kanam dedi.
Sana dedim gel. Beni bak. Ufak bir işimiz var seninle. Bir çikolataya anlaşırız.
Emine, bu mektup işe yarayacak değil mi?
Yarayacak tabii. Hiçbir kız kendisini seven gizemli bir aşığa kayıtsız kalamaz.
Bana mı seslendin abla?
Bak bakayım buraya.
Buyur abla.
Gazoz kapağı oynuyor musun sen?
Evet. Yepyeniymiş.
Yalnız bir işimiz olacak bizim seninle. Tamam.
Bahri, ben Salaf Ahmet'e kadar gidip geleceğim. Göz kulak olduk kana ha.
Tamam baba. Sedef. Bana mi dedin? Bana mi dedin? Senin aklını alırım kızım.
Bahri abi bu mektup senin.
Benim mi? Mektup mu? Babam daha yeni gitti.
Dur dur, bu bana göstermeyecek misin? Kimseye göstermeyeceksin. Seneymiş mektup.
Benim miymiş? Sedef'ten geldi demek. Babam değil miymiş? Babam değil miymiş? Babam değil miymiş? Babam değilmiş, babam. Babam değil miymiş? Babam değilmiş lan. Babam değilmiş. Bu iş oldu vallahi. Bahriye mi yuttu ya lan? Çak. Çak.
Safiye abla, Safiye abla, bu mektup senin.
Benim mi? Kim verdi bunu sana?
Söyleyemem, aramızda sır.
Gel buraya lan. Gel bakayım. Ben seni ilk gördüğüm anda keklik gibi avlandım kaldım Safiye. Neden bilmiyorum ama sana bakınca elim ayağım dolaşıyor. Kalbimin hızına uçaklar bile yetişemiyor Safiye. İçimi kaplayan yangınlığı anlatmaya kalksam sanki bir orman yangını. İçimde bütün ağaçlar yanıyor da sanki tavşanlar, tilkiler, börtü böcükler kaçışıyor Safiye. Hiçbir su geçirmedi içimdeki yangını, hiçbir merhem iyi gelmedi gönlümdeki yaraya Safiye. Sen beni bilmesen de içimde bir yerlerde bir parçam gibisin Safiye. Eğer benim kim olduğumu öğrenmek istersen bu akşam Yeşilova'daki camiye gel. Mevlid kandiline. Ben de orada olacağım. İmza senin için çarpan bir kalp.
Etkilendi mi sence? Gelecek mi akşama?
Kesin gelecek bence. Ben de bu kızla tanıyorsam kesin gelecek.